Evet, serbest düşen cisimlerden bahsediyor olacağız bu video içinde. Şimdi ilk yapacağımız şey de diyelim ki burası zemin ve de biz de aldık. Elimizde bir top var. Bu topu serbest bıraktık. Şimdi bildiğimiz şey şu. Bu topun üzerine bir kuvvet etki ediyor. İşte kuvveti henüz daha böyle hareket yasalarından haberimiz olmadığı için sadece şunu bileceğiz. Bileceğim şey şu. Serbest bıraktığımız bir cisim sabit bir ivmeyle hareket ediyor. Biz sabit ivmeyle hareket edebiliyoruz ve burada bunun ivmesinin yer çekimi ivmesine yani G'ye eşit olduğunu söylüyoruz ve bu G'nin de 9,8 metre bölü saniye kare gibi bir birim olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Hatta eksi 9,8 yapalım çünkü bir de aşağı doğru yönü de işte vektör olarak gösterecek olsanız J yönünde olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Şimdi burada yapacağımız şey şu arkadaşlar. Diyeceğiz ki bu yani sabit hızla hareket eden bu cismin hareket denklemlerini nasıl çıkartabilirim? Yani hangi yükseklikten bıraktığımda nasıl bir hareket yapacak? Bunları tek tek çıkartmam gerekecek. Şimdi ilk yapacağımız şey şu. Hareket denklemlerinin ilki aslında ivme şey olacak. Grafiği olacak. Şimdi ivmesini gösterdiğimiz zaman birincisi bildiğimiz şey şu. Bunun ivmesi sabit ve negatif bir ivme. O halde hatta bunu da şöyle aşağı doğru uzatacak olursak. Değil mi? Sabit ve negatif bir ivmesi olduğunu biliyoruz. Şöyle bir grafik çıkacak karşımıza. Şu değerde eksi 9.8 şöyle yapalım. Eksi 9.8 metre bölü saniye karelik bir ivmeyle hareket ediyor olacak. Şimdi devam ediyor olduğumuzda şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Hatta şunu şöyle yapalım. Şimdi ikinci elde edeceğim şey V grafiğimiz. Şimdi bu aslında başlangıçta hızım olabilir olmayabilir ama başlangıçta eğer hızım olmadığını düşünüyorum. Çünkü serbest atıyorum. Yani serbest bırakıyorum. O zaman başlangıçta hızımız yok. Ve de hızımız negatif yönde gidiyor. O zaman şöyle bir hız zaman grafiği bizi karşılayacak. Hız zaman grafiğinde de işte buranın eğimi alfa olmak üzere bu eğimin de 9,8 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu grafikte de tanjant alfa eşittir eksi 9.8'i veriyor olacak. Yine hız zaman grafiğinden bahsetmiş olduk. Peki konum zaman grafiğini nasıl bulacağız? Konum zaman grafiğinde de yapacağımız şey şu olacak. Yine aynı şekilde konum zaman grafiğine yaklaşımımız şöyle bir hal alacak. Şimdi şöyle bir konum zaman grafiğimiz olsun. X'e değil bu sefer Y'ye olacak. Niye? Çünkü yüksekliğimiz Y eksenindeyiz. Eksende şurası Y ekseni, burası X ekseni olduğu için şuradan bıraktığım zaman Y ekseninde bir hareket olduğu için burada Y diyebilirim. Y'ye T grafiğini çizecek olursak başlangıçta belli bir konumumuz olacak. Bunu bıraktık. Tabii ne oluyor? Bunun Giderek daha hızlanan bir şekilde aşağı indiğini söyleyebilirsiniz. Şöyle. Giderek daha da hızlanıyor olacak. Bu şekilde. Evet, bunda ne olmuş olduk artık elde etmiş olduk, böyle bir grafik veriyor. Şimdi bunun tabii ki denklemlerini türeteceğiz. Belli bir y yüksekliğimiz var ve hareketi biliyoruz aslında. Ne biliyorum? Aslında son konumunu biliyorum. Yani son konumunu yere çarpacak ve t kadar sürede bu yolu alacak, onu da biliyorum ama bu t'yi bilmiyorum. T'nin ne olduğunu bulmam da belki gerekebilir. O halde bununla ilgili tüm işlemleri yapmaya çalışalım. İlk bildiğimiz şey şu. İvmeyi biliyorum. Sabit ivmeli bir hareket ve sabit ivmeli bir harekette son konumu nasıl buluyorduk? Y son değil mi? Y son olacak bu sefer. Bildiğimiz şey şu. Y ilk değil mi? Y ilk artı V ilk çarpı T, artık o ne kadar süre geçtiğini söylüyor. Artı 1 bölü 2 A çarpı T'nin karesi. Şimdi burada yine Y sondan devam edelim. Y son eşittir Y ilk. Birazdan bu Y ilk birazcık daha kendi haline almış olacak. V ilkimiz 0. V ilk çarpı T 0 olduğu için şurası 0'a gidecek. Eksi 1 bölü 2 G çarpı T'nin karesi haline gelmiş olacak. İlk hızımız yok. Serbest bırakıyoruz. O zaman ilk şu konuma da biz H diyelim. Değil mi? H yüksekliğinden serbest bıraktığımızı düşünelim. O zaman H yüksekliğinden serbest bıraktığımız zaman Y son konumumuz H eksi 1 bölü 2 G çarpı T'nin karesine denk gelmiş oluyor. Bu eksi olduğu için buraya artı yapabilirsiniz ya da G'yi 9,8 alabilirsiniz. G'nin büyüklüğünü ivmesel olarak değil. Değil mi? G'nin sadece büyüklüğünden bahsettiğimiz için burada da eğer ki ivmesel olarak da bahsediyorsanız burayı 9,8 olarak kabul edebilirsiniz. Başındaki eksi de onu aşağı doğru olarak ifade etmemizi sağlayacaktır. O zaman hareket denklemlerini ne yaptınız? Bu şekilde çıkarmış olduğunuz serbest düşme hareketi için. Evet. Mesela diyelim buradan bir tane cisim aldınız, bıraktınız. Belli bir yükseklikten bıraktınız. İvmeyi biliyorsunuz. Son konumu ne? Mesela tam şuradaki hızını bulabilirsiniz. Mesela atıyorum. Çünkü o noktaya kadar ki şu an mesela enerjiyle ilgili bir bilgimiz yok ya. Enerjiyle ilgili bir bilginiz olduğu zaman da artık o noktanın enerjisini biliyorsunuz. Bu noktanın enerjisini biliyorsunuz. O noktadan o noktaya geldiği zaman ne kadarlık bir enerji kazanacağını ve bunun ne kadar kinetik enerji dönüşeceğini sonra hesaplamaya başlayacağız. Şimdi sadece hareket denklemlerini kullanarak ne yapabiliriz? Buradaki hızı bulabiliriz. Yine son hız denklemleri, sabit ivmeli harekette kullanabileceğiz tüm denklemler burada geçerli değil mi? Zamansız hız formülü burada yine aynı şekilde geçerli. Yine son konum bulabileceğiniz temel denklemler burada geçerli. İvmesi denklemde yine aynı şekilde son hızı biliyoruz. Son hızı bulduktan sonraki diğer denkle kullanabileceğiniz tüm denklemler burada geçerli olduğunu görmüş olacaksınız.
Evet. Zaten bildiğimiz şey değil mi? Bir saniye geçtikten sonra ne kadarlık hıza ulaşır? Bir saniye geçtikten sonra eksi g çarpı t kadar, yani t de eşittir 1 ise herhangi bir zamanda eksi 9,8 çarpı t metre bölü saniye kare çarpı saniye gelecek. Şuradan gördüğünüz gibi metre bölü saniye şeklinde bir hıza erişmiş olacak. Devam edelim. Evet, yine atış soruları yine buradan çıkabilir. Yukarı doğru bunu attığımızı düşünebilirim. Artık ilk hızımız var. Demiştik zaten ilk hızla denklem aynı şekilde. Buradaki fark şu. Denklem ama aslında bizim kurduğumuz denklem şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Diyelim ki siz denklemi kurdunuz ve denklem zaten ivmenin yönünden bağımsız çalışıyor. Mesela x sonu eklediniz, eşittir x ilk dediniz, değil mi? Artı v0 v ilk çarpı delta t eksi 1 bölü 2 g t kare gibi bir ifade söylediniz. Burada gördüğünüz gibi v ilk hızının yönü zaten pozitifse, yukarı doğruysa fark etmeksizin size bunu verecek yani. Onu verecek, siz bunun ne zaman son bulduğunu görebilirsiniz. Mesela x sonunun ifadesini 0 yapalım. 0 eşittir. X ilkimizde h, gördüğünüz gibi şu değer h değerini mesela 20 metrelik bir yerden atalım. Değil mi? Artı ilk hızımız da 10 metre bölü saniye yukarı doğru olsun. 10 metre bölü saniye yukarı doğru olsun. O zaman burası 10 metre bölü saniye çarpı t eksi 1 bölü 2 çarpı 9,8 çarpı t'nin karesi olarak gelmiş olacak. Denklem gördüğünüz gibi 10 metre bölü saniye t. Hani şöyle bir ifade aldı. Burası bunu bu sadeleşebilir belki ama burada yapacağınız şey aslında 9,9,8 bölü 2 çarpı t kare artı 10t artı 20 eşittir 0. Şöyle bir ikinci dereceden denklemimiz var. Artık bu ikinci dereceden denklem çözülebilir mi çözülemez mi? Ona bakabilirsiniz. Şöyle bakalım, b kare eksi 4ac şekli yapacak olursak 100 eksi 4 çarpı 9,8 bölü 2 çarpı 20, bununla bu gitti 2, 40 çarpı 9,8, gördüğünüz gibi eskiden küçük 0 geldi. Yani burada böyle bir değer elde edemeyeceğinizi söyleyebiliyorsunuz. Hangi değer de gelir? İşte burada tabii ki de şöyle bir şey var. Herhangi bir t anında ne zaman 0 oluşur, değil mi? Yani bildiğiniz şey şu. 10 metre bölü saniye ile atıyorsunuz bunu. Yani bu denklemin çözülebilir bir formda olması. En azından burada çözülebilir olduğunu bekliyoruz. Tabii ki de burada A'mız belli.
100 eksi 9,8 bölü 2 çarpı 4 çarpı 20 gibi bir ifade geliyor. 2 tabi diskriminantın sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. Tamam. Denklem işte burada çözülebilir bir denklem olduğu zaman bu denklemi çözebilirsiniz. Ondan sonra çözdüğünüz için t değeri bize ne zaman sıfıra ulaşacağını söylüyor olacak. Yani değil mi? Denklem böyle attınız, ne zaman ulaşır? Bu aynı zamanda tabii ki de şöyle ben bunu çözebilir olması gerekiyor. Niye? Çünkü nerede bir hatamız var? Şuradaki burada bir negatif katsayı var. Bu negatif pozitif yapacak burayı. Ki o zaman şöyle bir şey elde etmiş oluyor. Bunun değeri diskriminantı sıfırdan büyük olduğu az önce çözülemez bir denklem haline gelmişti. Orada problem olur. Yani öyle olmaz öyle bir şey yani. Orada ancak şöyle bir şey olabilir belki. Negatif bir hızla öyle bir negatif hızla attınız ki yani bu hız çok büyük. O zaman belki çok küçük değerler elde edebiliriz ama her zaman çözülebilir denklemler çıkacaktır. En azından bu formatta. Ne zaman çözülemez onu bir bakmak lazım. Yani bu denklemin çözülemeyen bir formu var mı? O zaman ancak şöyle olabilir. 20 metreden başladınız. Mesela 50 metrede bitmesini istiyorsunuz. Şuraya 50 yazarsanız belki 50 metreye çıkmıyordur. 10 metre bölü saniyede çıkmıyor zaten. Biliyorsun yukarı doğru bir saniye sürecek. 20 metre bölü saniyelik bir hızla. Mesela 50 metreye bu hiçbir zaman oluşmaz. Bu denklemi eğer şurası 50 yazarsanız bu denklemin 50'ye hiçbir zaman ulaşmayacağını görürsünüz. O zaman burası eksi 30 oluyor. Eksi 30 olduğu zaman da çıkmıyor oluyor. Değil mi? Ama şu an çözülebilir bir denklem ve herhangi bir ikinci denklem çözermiş ki bu denklemi çözüp biraz sayılar yuvarlak olduğu için attığım için yani şu an çözmeye çalışmayacağım ama siz bu denklemi çözmeye çalışıp sonucu çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ve başka değerlerde ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Yani yapacağınız şey zaten sonra bulduktan sonra yani diskriminantı bulduktan sonra kökü ne yapıyorsunuz? Eksi b artı eksi diskriminant bölü 2a şeklinde kökü buluyorsunuz. Zaten iki kök çıkacak da bir buradaki köklerden birinin çözüm olacağını, birinin çözüm olmayacağını söyleyebilirsiniz. Mesela eksi 5 buluyorsunuz ve de buradaki değeri diyelim. T için de buradan farklı değerler buluyorsunuz. İşte 3,36 ve eksi 0,30 gibi bir değer buluyorsunuz. Eksi 30 fiziksel olarak zaten mümkün bir sonuç değil zaten. Ondan pozitif sonucu alıyor olacaksınız. Mesela ne yaptınız? İşte buradaki verdiği sorudaki gibi. Değil mi? Şurada verdiğimiz sorudaki gibi. Diyelim ki bunu buradan attınız. Aynı hareket denklemlerini kullanıyoruz değil mi? İlk yapacağımız şey son hız denkleminden işte bunu bulmak. Mesela bize soruda verdiği şeylere bir bakalım.
Dedi ki ball position and velocity 1 second and 4 second after leaving your hand. Elinizden ayrıldıktan 1. saniye ve 4. saniye sonraki şeyleri bulun tarzında bir denklem verdi. A'da. B'de ne dedi peki? B'de de dedi ki the ball's velocity when it 5 meter above the railing, 5. Metredeyken, değil mi? 5 metredeyken ne kadar bir hıza ulaştığını söyledi. Yani 5 metre yola aldığı zaman, yani yukarı doğru 5 metre yükseldiği anda ne kadarlık bir yer aldığını söylüyor. Burada zaten son hız, zamansız hız formülü çok rahat bir şekilde kullanabilir. Son konumu biliyoruz. İlk konumu biliyoruz. 5 metre yer değiştirdi. İvme sabit. O zaman denklemimiz neydi? V sonun karesi eşittir. İlk baştaki hızımız, yani V0'ın karesi artı 2A çarpı delta x'in karesi. Burada delta y'nin karesi oluyor tabii ki de. 2 A'nın karesi çarpı delta y. Daha doğrusu. Buradan aldı A'nın karesi ifademizi gördüğümüz gibi elde etmiş oluruz. 2A çarpı delta T, delta Y burada tabii ki de 2 çarpı A çarpı delta Y. Burada da V ilkin karesi. V ilkin karesi artı 2A delta Y formülünü kullanıyoruz. Sonra buradan son hızı ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Son hızla da gittiğimiz süreyi de ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Nereden bulabiliriz arkadaşlar? Son hızın tabii de bu son hızın karesi olduğu için kökünü alırsanız değerini, son hızın değerini bulmuş olacaksınız. O zaman tam bu noktaya geldiği zaman ne kadar bir hız olduğunu buradan bulabilirsiniz. Aynı zamanda bunu bu arada grafikten de bulabilirdiniz, değil mi? En kolayı bence grafikten bulmaktır. Ben onu daha çok tavsiye ediyorum. Yani grafiği de kullanabilirdiniz. Grafikte mesela ilk başladığı yerden şuraya kadar alması gereken şu alttaki alanı işaretlediniz. Alttaki alanın neye eşit olması lazım? 5 metre eşit olması lazım. Buradan da aynı şekilde bulabilirdiniz. Yani şu alttaki alanı biliyorsunuz. Oraya da belli bir T değeri verdiniz. T değeri verdiğiniz zaman burası da 15 eksi GT gibi bir değer alırdı. 15 eksi GT'den şurada bir üçgen çıktı. Bir de burada dörtgen çıktı. Bu ikisinin alanlarını bulup yine aynı şekilde denklemden T'yi çekebilirdiniz. Ama burada T ile uğraşırdınız. Burada da zamansız formülden yaptınız. Evet. Bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda da bu konum ve hızı kullanarak işte ve integral alarak nasıl aslında şeyleri bulabileceğimizi, mesela hızdan nasıl konuma ilerleyebileceğimizi ya da ivmeden nasıl hıza ilerleyebileceğimizi göreceğiz.